Herkese selamlar. Semust'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda S E O süreçlerinizi hızlandırmak ve içeriklerinizi daha görünür kılmak için Semust'ı nasıl kullanabilirsiniz bunu anlatacağız. İlk videoda da içerik üreticileri ve S E O uzmanları için vazgeçilmez olan anahtar kelime aracıyla başlıyoruz. Bugün artık bir konuda içerik üretmek yetmiyor. Hatta belki bunu siz de yaşamışsınızdır. Uzun uzun bir blog yazısı yazarsınız. Her şeyi detaylı ve kapsamlı bir şekilde ele alırsınız. Ama sonuç olarak o blogdan size bir trafik gelmeyebilir. Çünkü insanlar sizin anlattığınız şekilde aramıyor olabilirler. Belki de başka kelimelerle, başka sorularla arama yapıyorlardır. İşte tam da bu yüzden içeriğin görünür olabilmesi için doğru anahtar kelimelerle yazılmış olması bir şart. İşte tam da bu noktada Semust'ın anahtar kelime aracı size rehberlik edecek. Siz bir anahtar kelime aratacaksınız ve sistem size o an güncel olan trendleri, insanların bu konuyla ilgili en çok sorduğu soruları, anahtar kelimelerin aylık hacmini, aranma niyetlerini ve otomatik tamamlama önerileri gibi detayları size gösterecek. Üstelik Semust sahip olduğu anahtar kelime veri tabanını her geçen gün güncelleyerek ve yeni verilerle zenginleştirerek daha da güçlü bir hale getiriyor. Piyasadaki en kapsamlı ve güvenilir veri altyapılarından birine sahip olması sayesinde de sadece anahtar kelimelere değil, bu anahtar kelimelerin aranma hacimlerine, rekabet düzeylerine ve arama niyetleri gibi diğer kritik bilgilere de daha güvenli bir şekilde ulaşmanızı sağlıyor. Şimdi bir örnek anahtar kelime araştırması yapalım ve bu aracı nasıl kullanabiliyorsunuz buna bakalım. Burada yapacağımız ilk işlem buradaki alana aratacağımız anahtar kelimeyi yazmak. Dilerseniz tekli bir arama da yapabilirsiniz ya da toplu aramadan birden çok anahtar kelimeyi de aynı anda aratabilirsiniz. Yazdıktan sonra kelime araya tıklıyoruz. Ve karşımıza bu kelimeye ait detaylı bir analiz sayfası geliyor. İlk olarak sayfanın üst kısmında aradığımız kelimenin hacmini ve rekabet zorluğunu görüyoruz. Burada S E O nasıl yapılır kelimesinin aylık hacmi yedi yüz yirmi, rekabet zorluğu da düşük. Yani bu kelimeyle ilgili içerik üretmek için güzel bir fırsat olabilir. Hemen sağında bu kelimeyle anlamsal olarak ilişkili benzer aramalar yer alıyor. Bu veriler Google'ın kullanıcıların yaptığı diğer aramalar alanına dayalı. Yani S E O nasıl yapılır aratan kullanıcılar aynı zamanda S E O nedir, S E O eğitimi, S E O açılımı gibi sorguları da yapıyorlarmış. Bu anahtar kelimeler sayesinde, aslında bu benzer aramalar sayesinde içerik planınızı zenginleştirecek ek başlıklar da oluşturabiliyorsunuz. Sayfanın sağ üst kısmında da yapay zeka sonuçları bulunuyor. Burada üretilen sorular diye bir alan var. Buradaki sorular yapay zeka tarafından üretiliyor. Bu sorular ne işinize yarayabilir? Örneğin S E O nasıl yapılır adlı bir içerik yazarken Bu içerikte anahtar kelime analizi nasıl yapılır adlı bir alt başlığa da yer verebilirsiniz. Yani buradaki sorular içeriğinizi zenginleştirmenize yardımcı olacak sorular. Soruların hemen yanında da arama niyeti kısmı yer alıyor. Burada sistem Google'daki ilk on sonucu analiz ederek kullanıcının bu kelimeyi neden aradığını belirliyor. Yani bilgi mi arıyor, satın mı almak istiyor yoksa sadece geziniyor mu? Bu örnekte arama niyeti bilgilendirici olarak görünüyor. Yani bu kelime için içerik üretirken temel amacımız öğretmek olmalı. C P C kısmı ise reklam verenler için önemli. Burada altmış bir sent yazıyor. Yani bu kelime üzerinden reklam verirseniz her tıklama size altmış bir sente mal olur demek. Alt kısımda ise S E R P özellikleri bulunuyor. Bu aslında önemli bir alan. Semust size arama sonuçlarında bu kelimeye ait hangi zengin sonuçların çıktığını gösteriyor. Burada öne çıkan alıntılar, video kutuları, bilgi panelleri gibi öğelerle karşılaşabilirsiniz. Bu şu açıdan önemli. Hem içerik biçiminizi belirlemenize yardımcı olur hem de rakiplerimden nasıl sıyrılabilirim sorusuna cevap verir. Sayfayı biraz aşağı kaydırdığımızda da kullanıcılar bunları da sordu başlığını görüyoruz. Bu alan Semust'ın doğrudan Google'ın Autocomplete ve People Also Ask verilerine dayanarak oluşturduğu gerçekten kullanıcılar tarafından sorulmuş soruları içeriyor. Yani burada gördüğünüz her bir başlık S E O nasıl yapılır aramasını yapan birinin gerçekten sorduğu şeyler. Ayrıca bu alan bir, e, görsel soru ağacı şeklinde sunuluyor. Her bir ana sorunun altında da o konuyla bağlantılı alt soruları görebiliyorsunuz. Bu hem içerik kurgularken başlık yapısı oluşturmanıza yardımcı olur hem de S E O uyumlu mantıklı bir içerik akışı oluşturmanızı sağlar. Kısacası bu alan sadece fikir vermez, kullanıcının aklındaki gerçek rotayı, endişeleri ve öncelikleri de size gösterir. Bu yüzden içerik üreticileri bu bölümü es geçerse çoğu zaman gerçekten ilgi gören konulara değinmeden bir yazı yazmış olur. Ancak burada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bu sorular her zaman güncel mi? Hangileri hala soruluyor? Hangileri artık geride kaldı? Bunun cevabını görmek için de buradaki geçmişe tıklıyoruz. Geçmiş butonuna tıkladığımızda bu soruların zaman içindeki değişimini görebiliyoruz. Zaman çizelgesi sekmesinde belirli bir tarihte hangi sorular eklenmiş ve hangileri kaldırılmış bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Örneğin yirmi beş Temmuz'da S E O nedir ve nasıl yapılır, S E O para kazandırır mı, S E O kaç ayda sonuç verir gibi sorular eklenmiş. Öte yandan bazı eski sorular da sistemden çıkarılmış. Örneğin S E O çalışması kaç T L, S E O hizmeti neleri kapsar gibi. Bu karşılaştırma sayesinde aslında hem trendleri görebiliyoruz hem de hangi sorular güncelliğini yitiriyor bunu analiz edebiliyoruz.
İstatistikler sekmesine geçtiğimizde de biraz daha teknik bir özet görüyoruz. Burada soruların derinlik seviyelerini, toplamda kaç yeni soru eklendiğini ve kaçının silindiği gibi genel analiz bilgileri burada yer alıyor. Örneğin toplamda yetmiş bir yeni soru eklenmiş, elli bir soru sistemden çıkarılmış. Ortalama değişim oranı yüzde otuz civarında, en sık değişen derinlik seviyesi birinci kademede sorular gibi. Bu bilgiler özellikle uzun vadeli içerik planlayanlar için çok faydalı. Çünkü hangi sorular daha hızlı değişiyor, hangileri sabit kalıyor bunu görebiliyoruz. Trendler sekmesi ise son dönem yükselen soruları gösteriyor. Örneğin S E O yapmak kolay mı, S E O olmak için ne yapmalı, en iyi S E O nasıl yapılır gibi sorular burada listelenmiş. Bu da demek oluyor ki bu tür başlıkları içeriklerimize geçirirsek trendleri yakalayabiliriz. Son olarak temalar sekmesi var. Burada da en çok geçen kelimeler listeleniyor. Yani insanlar bu konuda arama yaparken en çok hangi kelimeleri kullanmış bunu görüyoruz. Örneğin S E O seksen sekiz kez, kaç on bir kez, yapılır on kez geçmiş. Aslında bu bilgiler içerik üretirken başlık ve cümle yapılarını kullanıcı diline yakınlaştırmak açısından çok önemli. Sadece S E O mantığına göre değil, insanların doğal arama diline göre yazmak görünürlüğünüzü ciddi anlamda arttırabilir. Sayfayı biraz daha aşağı kaydırdığımızda da bu alanla karşılaşıyoruz. İlk olarak anahtar kelime fikirlerine bakacağız. Bu alanı genişletmek için bu kısımdan geçiş yapabiliyoruz. Bu kısımda üç tane sekmemiz bulunuyor. İlki ilgili kelimeler. İlgili kelimeler kullanıcıların yaptığı diğer, arattığı aslında diğer sorguları da size gösteriyor ve burada hem aranma hacmini hem de rekabet düzeyini burada görebiliyorsunuz. Burası şu açıdan önemli. Artık Google tek bir anahtar kelimeyi değil, o kelimenin çevresindeki anlam ilişkilerini de dikkat alıyor. Yani siz S E O nasıl yapılır diye bir içerik üretiyorsanız bu konuyla anlamsal olarak ilişkili diğer sorgulara da yer vermeniz Google açısından içeriğinizi daha kapsamlı ve otoriter hale getiriyor. Örneğin S E O örnekleri ya da S E O hizmeti veren firmalar gibi kelimeler yazınızın bağlamına uygunsa bunları alt başlık ya da örnek olarak dahil etmek hem içeriğinizi zenginleştirir hem de Google'a bu konuyu derinlemesine ele alıyorum mesajı verir. Bu yüzden aslında bu tablo sadece alternatif anahtar kelimeler sunmaz, aynı zamanda anlamlı içerik genişletmesi yapmanız için de bir rehber gibi. Sorular kısmında ise kullanıcıların birebir sorduğu sorular yer alıyor. Burada yine arama hacimleri ve rekabet seviyelerini de görebiliyorsunuz. Örneğin S E O nedir'in aranma hacmi dokuz bin dokuz yüz. Ardından S E O nasıl yapılır, S E O uzmanı nedir ya da S E O çalışması nedir gibi sorular da yer alıyor. Bu soruların hepsi içerik üreticileri için oldukça önemli. Çünkü çoğu zaman şunu yaşarız. Bir konu hakkında yazı yazmak istiyorum ama nasıl başlık atsam ya da hangi açıdan konuyu ele alsam bilemiyorum diye düşünebiliriz. İşte bu alan size başlık fikirleri verecektir.
Ve sadece blog için değil, YouTube video başlıkları, Reels, TikTok, konuşma cümleleri, sık sorulan sorular gibi bölümler oluşturacaksanız buradaki sorulardan yararlanabilirsiniz. Aslında bu bölümdeki sorular kullanıcıların neye cevap aradığını size gösterir. Siz de içeriklerinizi bu sorulara doğrudan cevap verecek şekilde üretirseniz hem Google için daha anlamlı bir içerik oluşturmuş olursunuz hem de kullanıcı tarafında gerçek bir ihtiyacı karşılamış olursunuz. Son olarak burada autocomplete kısmı var. Bu alan doğrudan Google'ın otomatik tamamlama sisteminden alınmış verileri içeriyor. Yani bir kullanıcı arama kutusuna bir kelime yazmaya başladığında Google ona ne öneriyorsa burada da onu görüyoruz. Peki bu neden önemli? Çünkü çoğu zaman kullanıcılar içerik ararken konuyu kendi kelimeleriyle ifade eder. İşte bunlar size doğal kullanıcı dilini yakalamak için mükemmel bir kaynak. Eğer uygunsa burada yine autocomplete önerilerini içeriklerinize dahil edebilirsiniz. Sayfanın en alt kısmına indiğimizde de arattığımız anahtar kelimede sıralama alan sayfaların bir listesini görüyoruz. Bu alan şu açıdan önemli. S E O'da en sık karşılaştığımız sorulardan biri ben ne yaparsam üst sıralara çıkarım. Aslında bunu anlamanın en net yolu şu anda üst sıralarda olan içeriklere bakmak. Yani burada gördüğünüz tablo sadece size rakiplerinizi göstermiyor. Aynı zamanda içerik tonunu, başlık biçimini, sayfa tipini, örneğin işte blog mu hazırlamışlar, rehber niteliğinde mi yazmışlar gibi detayları da anlamanıza yardımcı oluyor. Ayrıca her linki tıklanabilir olduğu için de rakip sayfalara tek tek gidip içeriklerini inceleyip kendi stratejinizi buna göre şekillendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Semust'ın anahtar kelime aracı sadece kelime önerisi sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda kullanıcıların arama niyetini, sorduğu soruları, trendleri ve rakip analizini tek bir ekranda sunarak size kapsamlı bir içerik stratejisi oluşturma imkanı tanıyor. Eğer siz de Semust ile neler yapılabileceğini öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.